Konuğumuz Avrupa Parlamentosu üyesi Özlem Alev Demirel. Sayın Demirel merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Mektubunuz önemli, onu konuşacağız ama önceden doğrusu Türkiye'de 1 Ekim'den bu yana Devlet Bahçeli'nin DEM Partililerle tokalaşmasıyla başlayan sürece ilişkin de görüşlerinizi almak istiyorum. Almanya bu konuda da önemli devletlerin başında geliyor. Siz de Almanyalı bir parlamenter olarak Avrupa Parlamentosu'ndasınız. Bu tartışmaları ve gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Konuya ilişkin neler dersiniz?
Şimdi her şeyden önce şunun altını çizmek gerekiyor ki Türkiye'nin gerçekten demokrasiye ve barışa, kalıcı bir barışa, bütün halkların, Türkiye mozaiğinde bulunan bütün halkların, mezheplerin, insanların eşitçe yaşayabileceği bir geleceğe ihtiyacı vardır. Bu konuyla konuştuğumuzda tabii ki özellikle Kürt halkı ve Kürt illerinde yaşanan olaylar da çok önemlidir. Bundan dolayı tabii ki bir barış süreci başlatılması olumlu bir adım olacaktır. Bunun altını çizmek istiyorum. Yani biz Almanya olarak, Alman Sol Partisi olarak da bunu pozitif olarak selamlarız. Ancak görünen şu ki hem Devlet Bahçeli'nin hem de genel olarak iktidarın, Erdoğan rejiminin bu hamleleri kendi stratejik, kendi oyunları için kullandığı şu an gözüküyor. Yani şunu görüyoruz en azından, daha bundan birkaç dakika önce Alman basınına da yansıdı. Türkiye'de şu an yeni bir tutuklama dalgası var ve bu tutuklama dalgasıyla işte bu yapılan barış için açıklamaları yan yana koyduğumuzda bazı şeylerin özdeşmediğini ve aslında işte belki bir biçimde rejimin kalkülü olduğunu gösteriyor. Bunu eleştirmemiz gerekiyor. Bizim istemimiz, bizim gerçekten sahip çıktığımız nokta şudur. Kürt halkının da Türkiye'de yaşayan bütün demokrasi hareketinin de gerçekten bugün bu saatten sonra çok büyük uluslararası dayanışmaya ihtiyacı vardır.
Bu konuda önemli bir şeye dikkat çektiniz aslında ama siz Die Linke olarak biliyoruz. Çok ciddi anlamda Türkiye'deki hak ihlallerine dönük tepkiler gösterdiniz. Ama aynı yaklaşımı Almanya'da iktidarlar göstermedi. Hiçbir iktidar göstermedi. Bu konuda özellikle bu son dönemlerde yaşanan tartışmalardan sonra bir değişiklik yaşanması muhtemel mi? Almanya'da devlet politikasında, iktidar politikasında kastım o.
Şimdi bakınız, Alman kamuoyunda veyahut da Avrupa Parlamentosu'ndaki liderler konuştuğunda her zaman bir değerler birliği olduğunu, değerler üzerine dış politika yürüttüğünün altını çizerler. Ancak bu hayatımda duyduğum en büyük yalanlardan birisidir. Şundan dolayı en büyük yalanlardan birisidir. Dış politika çıkar politikasıdır. Her devlet için çıkar politikasıdır.
Ve bu çıkar politikası çerçevesinde özellikle Almanya'da son dönemde var olan, egemen olan adım ona liberal hükümetinde kendi çıkarları doğrultusunda Türkiye'deki demokrasi hareketine aslında bir biçimde sırtından vurduğunu gördük. Nasıl, ne demek istiyorum yani? Erdoğan rejiminin başlattığı bu süreç aslında şu anki Orta Doğu'nun yeni tasarımlanma sürecidir. Ve Avrupa Birliği de Almanya hükümeti de egemenler de işte bu süreçte kendi çıkarları doğrultusunda Orta Doğu siyasetine bakmaktadır. Burada Türkiye'nin rolünü göz önünde bulundurmaktadır ve bundan dolayı aslında Almanya'nın hukuksal olarak arkasında durduğu, resmiyette arkasında durduğu insan haklarının ihlallerine de göz kapamasının bir işaretidir. Size en basit örneği verecek olursam Ursula von der Leyen bundan birkaç hafta önce Türkiye'ye ziyarete gitti. Özellikle Suriye süreciyle bağlantılı olarak Türkiye ziyarete gitti. Ve o ziyaretinde hiçbir biçimde insan hakları ihlallerini hiçbir biçimde değinmedi bile ama onun tersine, tam tersine neyin altını çizdi? Bir mülteci anlaşması için tekrar para akmasını altını çizdi. İkincisi enerji kaynakları için yeni yeşil enerji dediğimiz kaynaklar için Türkiye ile birlikte daha yakından ekonomik temasa gireceklerini ve birlikte çalışacaklarının altını çizdi. Bu da işte bunların ikiyüzlülüğünü ortaya çıkartıyor.
Peki buradan yine süreçle bağlantılı sizin Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi ne yazdığınız mektup Xavier Bettel'e. O mektup önemli. 115 şahsiyet arasında sizin de imzanız var. Bir şekliyle onlara umut hakkı kapsamındaki kararlarını hatırlatıyorsunuz. Elbet bu Türkiye'de yaşanan tartışmalarla da bağlantılı. Bu bağlamda da değerlendirmenizi almak istiyorum. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi özellikle kendi kararlarının niye takipçisi olmadı? Sizin mektubunuzun nasıl bir etkisi olur? Ve tabii bu bağlamda bir önemli noktada Sayın Öcalan'ın özellikle özgür kalmasına dönük girişimleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Önemi nedir? Birbiriyle bağlantılı sordum. Araya girip sözünüzü kesmemek için.
Şimdi belki iki şeye vurgu yapmak gerekiyor. Birisi temel insan haklarıdır. Yani kim olursa olsun, her kim olursa olsun, her tutsağın yani bir biçimde bir ümit hakkı olması gerekirdir. Bu uluslararası insan hakkıdır. Bu Avrupa Konseyi'nin kendine verdiği insan hakları arasında yer alan bir haktır. Yani bu kişiden de bağımsız olarak Abdullah Öcalan'ın yaşadığı bu yıllardır tutsaklık, özellikle izolasyon tutsaklığı kabul edilmez bir olgudur. Bu uluslararası insan haklarına aykırıdır. Bunu bir Altını çizmek gerekiyor. Zaten mektupta bunun da altını çiziyoruz. İkincisi ise şudur ki biliyorsunuz barış sürecinden bahsediliyor. Demin de değindim, işte Orta Doğu'nun yeni düzenleme süreci vesaire tartışılıyor. Bu süreç içinde Kürt halkının kendisine benimsediği bir önder olarak Abdullah Öcalan'ı varsayıyor ve bunu önder olarak belirlemiş. Bunu bütün dünyanın halklarının, bütün ülkelerin liderlerinin kabul etmesi gerekiyor. Bu Kürt halkının kendine özgün verdiği kendi kararıdır. Nasıl Nelson Mandela işte Afrika'da, Kuzey Afrika'da, Güney Afrika'da böyle bir rol üstlendiyse bu Kürt halkı için bu rolü üstlenmiş bir insandır. Eğer barış sürecinden bahsediyorsak, gerçekten Orta Doğu için daha güzel bir gelecekten bahsediyorsak, işte burada da Abdullah Öcalan'ın kilit noktası, kilit rolünün kabul edilmesi gerekir. Ve bundan dolayı yani Avrupa Konseyi de bütün dünya liderleri de aslında burada artık insan haklarının ihlallerinin, Abdullah Öcalan'ın tutsak olarak haklarının olduğunun altını çizmesi gerekir. Bu iki noktaya değinmek istiyorum. Üçüncü bir noktaya izin verirseniz çok kısa değinmek istiyorum.
Buyurun. Tabii rica ederim.
Bugün yaşadığımız olayda belki şöyle bir şeyin altını çizmekte yarar olacağını düşünüyorum. Bir yandan iktidar, yani Türkiye'deki AKP, MHP iktidarı işte barıştan bahsederken diğer yandan işte Kürtler, Kürt siyasetiyle görüşmeye açıklık retorikte de olsa gösterirken diğer yandan bütün demokrasi hareketine gerçekten son günlerde müthiş derecede saldırmaya başladı. Tutuklanan sendikacılar söz konusu, CHP dahil olmak üzere CHP'nin siyasetçilerine saldırılar söz konusu vesaire. Yani böyle bir liberal Türkiye kamuoyuna da, liberal demokratik Türkiye kamuoyuna da saldırılar söz konusu.
En son bugün Halkların Demokratik Kongresi'nin en az 52 üyesini gözaltına aldılar. Yani saldırılar genişleyerek sürüyor tabii bu tezat. Bu tezata da dikkat çekmek önemli. Buyurun.
Evet, işte tam da ona vurgu yapmak istiyordum. Eğer biz Kürt sorunundan, Türkiye'deki Kürt sorunundan bahsediyorsak aslında bir demokrasi yetersizlik sorunundan bahsediyoruz. Biz aslında işte insan hakları ihlallerinden bahsediyoruz ve bundan dolayı şunun altını çizmek gerekiyor. Eğer bir barış süreci başlatılacaksa ve gerçekten Türkiye daha güzel bir geleceğe barış süreci üzerine gidecekse bu bütünlüklü ülkenin demokrasileşmesini üzerinden geçer. Bundan dolayı hem CHP gibi partilerin hem Kürt partilerin karşılıklı birlikte demokrasi için bu saatten sonra sesini yükseltmesi gerekiyor. Yani geniş yelpazeye yapılan saldırıya karşı bir geniş yelpaze tarafından cevap verilmesi gerekiyor. Bu da çok çok önemlidir.
Belki de AKP MHP'nin korkusu, yani biz Kürtlerle uzlaşırken Kürtler de demokrasi güçleriyle uzlaşıp altımızı mı boşaltmak istiyorlar diye düşünüyorlar. Doğrusu nasıl olmalı? Yani bu konuda özgün bir tutum belirlenmesi gerekirse bu demokrasi ittifakı nasıl kurulacak? Hazır sizi bulmuşken buna da dikkat çekmenizi istiyorum doğrusu. En önemli meselelerden biri bu demokrasi ittifakı.
Şimdi Demokrasi İttifakı'nı kurmak, tabii ki ben Almanya'dan bir siyasetçiyim. Ya, Almanya siyaseti yapıyorum. Alman bir partisindeyim. Türkiye'deki halkın ve Türkiye'deki siyasi unsurların yapacağı bir mücadeledir, bir adımdır. Zaten bu konuda geçtiğimiz dönemde de dönem dönem daha güzel sembolik olarak mesajlar da verildi. Bunların genişletilmesi gerekir. Bizim buradan Almanya tarafından yapacağımız nokta ise şudur. İşte gerçekten Alman hükümetinin veyahut da Avrupa Birliği tarafındaki hükümetlerin bu demokrasi hareketine verilen zararlara karşı herhangi bir biçimde bir oportunist yaklaşım sağlamamasının altını çizmektir. Yani burada uluslararası düzeyden bir destek vermektir. Bakınız, ister ağaçları kurtaran insanlar olsun, ister hayvanları kurtaran insanlar olsun, ister kadın hakları için sokağa çıkan insanlar olsun, ister Kürt halkının kendi kaderini tayin etmesi hakkını savunan insanlar olsun, bunların hepsinin aslında bir tane ihtiyacı, bir tane ümidi, bir tane hayali vardır. O da gerçekten özgür, eşit bir gelecekte çocuklarıyla birlikte daha güzel bir yaşam kurabilmektir. Bu gerçekten çok önemlidir. Bunun altını çizmek istiyorum burada. Biz de tabii ki Avrupa Parlamentosu'ndaki sol grup olarak buna eğer verebileceğimiz bir destek olursa her zaman buna hazırız.
Peki, önemli bir başlığımız da aslında Almanya açısından 23 Şubat günü, bu hafta sonu erken genel seçimler yapılıyor. Anketleri izliyoruz. Doğrusu AfD çok ciddi bir yükselme trendi içerisine girmiş. Solda da Die Linke'de de bir artış gözleniyor ama fakat merkez partilerde giderek sağa yanaşıyor. Sağa yanaşırken de oy kaybediyorlar. Bu nasıl bir risk ortaya çıkarır? Almanya'nın geleceği açısından düşündüğümüzde tablo nedir? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Biraz da seçimleri bu bağlamıyla konuşalım istiyorum.
Bakınız, şimdi her şeyden önce şu bir gerçektir ki bütün orta, sizin de orta merkezi siyasi partiler olarak adlandırdığınız partiler şu an sağa kaymakta. Bu göçmenler için önümüzdeki dönemde gerçekten daha absürt, daha yanlış, daha ırkçı tartışmaların oluşacağının bir göstergesi. Bundan dolayı göçmenlerin de pazar günü, önümüzdeki pazar günü gerçekten kendi oylarını kullanması, eğer vatandaşlıkları varsa, çok önemlidir. Çünkü kendi geleceklerini etkileyecektir bu. Birincisi bunun altını çizmek gerekiyor. İkincisi, ama göçmenleri neden son haftalarda Almanya siyaseti çok tartıştı? Aslında biraz daha farklı, işte halkın dikkat ettiği noktayı başka bir yere çekmek için. Neden başka bir yere çekmek istiyor? Almanya'da büyük bir kısıtlama politikası geleceği kendini göstermekte. Yani sosyal alanda müthiş derecede bir gasp politikası söz konusu önümüzdeki dönemde. Aynı biçimde silahlanmaya yatırılacak olan bu bütün milyarlar, şu an tartışılan milyarlar işte nereden alınacak? İşçi, emekçi, orta tabakanın Hanesinden alınacak paralardır. Yani şöyle hem eğitim alanında hem sağlık alanında hem konut alanında birçok alanda saldırılar yaşanacak önümüzdeki dönemde. Bundan dolayı işte göçmenleri tartışmayı şu an tercih ediyorlar. Bizim ise Sol Parti olarak altını çizdiğimiz nokta, bizi uyutmaya çalışmayın. Gerçekten bu ülkede halkın, bütün yaşayan insanların asıl sorunları neyse, sosyal sorunlar neyse onları tartışalım. Barış süreçlerini tartışalım. Alman silahlarının dünyada kaç savaşta yer aldığını tartışalım. Burada gerçek çözümler sunalım diyoruz Sol Parti olarak. Biliyorsunuz bir dönem özellikle son Avrupa Parlamentosu seçimleri döneminde Sol Parti büyük bir krizdeydi, Die Linke. Çünkü parti bölünmüştü. Sahra Wagenknecht'le birlikte partinin bir bölüm unsurları yeni bir parti kurmuştu. Bu krizi Sol Parti atlattı ve bu eksende şu an seçim kampanyasını sürdürüyor. Yani insan haklarından yana, göçmenlerin, bütün insanların haklarından yana ve sosyal talepler çerçevesinde ve barış için. Ve son ankette biz de hepimiz şaşırdık. Aslında kimse beklemiyordu. Die Linke %9'u görünce hepimiz çok mutlu olduk. Ancak %9'u ankette görmek yetmiyor. Bizim bu anketteki sonuçları gerçekten sandığa taşımamız gerekiyor. Buradan izin verirseniz ondan seyircilere de çağrıda bulunmak istiyorum. Lütfen pazar günü oyunuzu kullanın. Bir oydan ne olur demeyin. Gerçekten Almanya sağa kayıyor. Bizim ırkçı faşist politikalara geçit vermememiz gerekiyor. Tabii ki Die Linke'ye de oyunuzu verirseniz beni çok mutlu edersiniz.
Almanya'da çok ciddi bir antifaşist girişim de var. Yani sonuçta dikkat çek, yani gördüğüm kadarıyla son yılların en büyük kitlesel gösterileri yapılıyor. Bu Almanya'da belli bir kesimin öne çıkmasıyla ortaya çıkan bir tablo mu, yoksa gerçekten sağ ırkçı, milliyetçi kesimlerin, faşistlerin yükselişinden dolayı mı, özellikle merkezden bıkanların sola kaymasıyla mı ortaya çıkmış bir tablo? Die Linke'nin %9'a vurmasında bunun payı ne?
Şimdi her şeyden önce belki takip etmişsinizdir. Bundan 2-3 hafta önce Muhafazakar Hristiyan Partisi parlamentoda ilk kez AfD ile açıktan ırkçı faşist olan partiyle birlikte işbirliği yaparak, aynı biçimde BSW ve FDP'nin desteğini alarak bir biçimde bir hem yasa geçirmeye çalıştı ve hem de bir öneri tasarısında bulundu ve bu hayata geçti. Ve bu tabii ki Almanya'daki halkı bir biçimde ürkütüyor. Neden ürkütüyor? Çünkü hani tarihi Almanya ırkçı, Hitler faşizm tarihini biliyorsanız burada da tabii ki burjuva muhafazakar kesimin işte ilk olarak yavaş yavaş tam açık faşist, ırkçı faşist olan bir partiye yaklaşmasından geçen bir yoldu. Tabii ki Alman halkı Tarihinde gerçekten çok mücadeleler vermiş olan bir halk olarak bunun bilincinde ve bu aslında kendini yansıttı. Sol Parti neden bu olayla birlikte gerçekten anketlerde sıçradı? Tek bu olay değildi aslında ama bu olay son damlayı verdi. Çünkü Sol Parti bu konuda ırkçılığa karşı gerçekten sağlam bir çıkışla, sağlam bir duruşla ortaya çıktı. Diğer bütün partiler işte bir biçimde sağın seçmenini bulabilmek için böyle sağ sinyal verirken Sol Parti hayır böyle yaparsak biz sağı daha da güçlendiririz siyasetiyle aslında bir biçimde halkın gerçekten belki şurada burada Sol Parti'ye oy vermeye korkan halk kesimlerini artık ikna etti. Yok bunlar doğru tarafta durdu diye. Öyle düşünüyorum en azından ben. Ve şunu unutmamak gerekiyor. Özellikle Türkiye'de konuşulduğunda Avrupa'nın işte ne kadar insan haklarından yana vesaire ne kadar sosyal haklara sahip olan bir ülke olduğu altı çiziliyor. Bu her zaman için Almanya'daki Alman halkının, Alman ilerici unsurlarının, işçilerin, emekçilerin verdiği mücadele sonucudur.
Evet.
Buradaki var olan haklar, yani bir tecrübeli halktan bahsediyoruz ve aynı biçimde bu tecrübeli halk gerçek anlamda kendi tarihi, Hitler faşizm tarihiyle gerçek anlamda da yüzleşmiş bir halktan bahsediyoruz.
Bunu da peki.
Ondan dolayı Almanya'daki ırkçılığa karşı, faşizme karşı mücadeleyi evet son dönemlerde biraz tökezledi, ırkçı faşistler büyüdü ama hiçbir zaman küçümsememek gerekiyor. Ümidim odur ki Türkiye'de de böyle büyük bir ırkçılığa ve faşizme karşı mücadele gelişir.
Peki. Biz Türkiye'den biliyoruz ama işin aslı dururken kimse kopyasına yanaşmıyor. Bunu geçmişte CHP'de kısmen denedi. Çok teşekkürler Özlem Alev Demirel. Zaman ayırdınız, yayınımıza katıldınız. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.